Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz ikinci sınıf matematik, konumuz basamak değerini bulma. Pekiştirelim etkinliği var. Şimdi bunu hep birlikte yapalım. Ders kitabınızın yirmi dokuzuncu sayfasını açarak siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Birinci sorumuz, aşağıdaki doğal sayıların basamaklarındaki rakamların basamak değerlerini ve sayıların okunuşlarını örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız. Evet, iki birler basamağında, o yüzden ikinin basamak değeri iki. dört onlar basamağında, burayı nasıl okuyoruz? kırk diye okuyoruz. Basamak değeri kırk. Sayımızın okunuşu kaç? kırk iki. kırk iki. Şimdi on yediyi yapalım. yedi birler basamağında, yedinin basamak değeri yedidir. bir onlar basamağında biri nasıl okuyoruz? on diye okuyoruz değil mi? on yedi çünkü. O yüzden birin basamak değeri on. Sayımız kaç? on yedi. Yazalım. on yedi. otuz dokuz sayısının birler basamağında dokuz var. dokuzun basamak değeri dokuz. üç onlar basamağında olduğu için üçün basamak değeri otuz. üçü otuz diye okuyoruz. üç tane on kaç yapar? on, yirmi, otuz. üçün basamak değeri otuz. Nasıl okuyoruz sayımızı? otuz dokuz. otuz dokuz. yetmiş sekiz sayısı sekiz birler basamağında sekizin basamak değeri sekiz. yedi onlar basamağında olduğu için yedinin basamak değeri, onlar basamağındaki yediyi nasıl okuyoruz? yetmiş şeklinde okuyoruz. O yüzden yedinin basamak değeri yetmiş. Sayımızı nasıl okuyoruz? yetmiş sekiz. İkinci sorumuza bakalım. Tablolardaki noktalı yerleri örnekteki gibi doldurunuz. Örneğimize bakalım önce. Kaç onluk bloğumuz var? bir, iki, üç onluk bloğumuz var. on, yirmi, otuz. Kaç birlik bloğumuz var? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Sayımız kaç olur? otuz beş. üç onluk, beş birlik. Sayımız otuz beş. Basamak adları birler basamağı ve onlar basamağı. Basamak değerleri birler basamağındaki beşin basamak değeri beş. üçün basamak değeri otuz. Sayının okunuşu nedir? otuz beş.
Şimdi bu örneğimizi yapalım. Kaç onluğumuz var? Onar onar sayarak sayımızı bulalım. on, yirmi, otuz, kırk. Birlikleri birer birer üstüne ekleyelim. kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Sayımız kaç? kırk üç. Basamak adları neler? Birler basamağı ve onlar basamağı. Sayıların basamak değeri üçün basamak değeri üç, dördün basamak değeri kırk. Sayının okunuşu kaç? kırk üç. Sıradaki örneğimiz, bloklarımızı sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. Onlukları onar onar sayıyoruz. Birlikleri birer birer. Sayımız elli sekiz. Basamak adları birler basamağı ve onlar basamağı. Basamak değerleri kaç? sekizin basamak değeri sekiz, beş, beşin basamak değeri ise beş tane on kaç? elli. Sayının okunuşu elli sekiz. Yazalım. elli sekiz. Evet, şimdi sıradaki sayımızı bulalım. iki tane onluk bloğumuz var. on, yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de birlik bloğumuz var. yirmi yedi oldu sayımız. Basamak adı birler basamağı ve onlar basamağı. yedinin basamak değeri yedi. ikinin basamak değeri iki tane on, on, yirmi. Sayımızı nasıl okuyoruz? yirmi yedi şeklinde okuyoruz. Üçüncü sorumuzu çözelim. Modellenen sayı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başındaki yuvarlağı işaretleyiniz. Doğru olanları işaretleyeceğiz. Blokları sayarak önce sayımızı bulalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı. Sayımız elli altı. Birler basamağında altı rakamı vardır. Gördüğünüz gibi birler basamağında altı rakamı var. Doğru. Onlar basamağının basamak değeri ellidir. Onlar basamağında kaç var? beş var. beş tane onluk kaç yapar? on, yirmi, otuz, kırk, elli yapar. Yani basamak değeri ellidir. Doğru. altı onluk vardır. altı onluk değil, beş onluk var. Yanlış. Sayının okunuşu elli altıdır. elli altı doğru. Birler basamağının basamak değeri altmıştır. Birler basamağının basamak değeri altı. altı tane birlik çünkü var. O yüzden onu da boyamıyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin onlar basamağı en büyüktür? Boyayınız demiş. Onlar basamaklarına bakacağız. En büyük olanı bulacağız. kırk üçte onlar basamağı dört. on altıda onlar basamağı bir. yetmiş beşte onlar basamağı yedi. dört, bir, yedi. En büyük olan hangisidir? yedidir. O yüzden bu yıldızı boyayacağız. yetmiş beş olan yıldızımızı boyadık. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinin birler basamağı en küçüktür? Şimdi birler basamaklarına bakacağız. doksan birin birler basamağı bir. altmış sekizin birler basamağı sekiz. elli ikinin birler basamağı iki. Bize en küçük olan soruluyor. bir, sekiz ve iki rakamlarından en küçük olan hangisidir? birdir. O yüzden birinci yengeçimizi boyuyoruz. Birinci yengecimizi boyadık. Beşinci sorumuza bakalım. İki basamaklı en büyük doğal sayıyı bulunuz. Bulduğunuz sayının basamak değerlerini noktalı yerlere yazınız. İki basamaklı en büyük doğal sayı. Rakamlarımız nelerdi bizim? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değil mi rakamlarımız? İki basamaklı en büyük doğal sayı olması için en büyük rakamın gelmesi lazım. En büyük rakamımız kaç? dokuz. dokuzla başlamalı ve dokuzla devam etmeli. En büyük rakamlarımız dokuz çünkü. İki basamaklı en büyük doğal sayımız doksan dokuz. Birler basamağındaki dokuzun basamak değeri dokuz. Onlar basamağındaki dokuzun basamak değerini de sizlerden istiyorum. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Onlar basamağındaki dokuzun basamak değeri kaç? Yorumlara yazın. Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.